Merhaba. Biz bugün kendimize köy yapacağız. Elimizde malzemelerimiz var. Nil'le Ediz şimdi onları tanıtacak size. Hadi tek tek tanıtın. Ediz, nelerin var?
Kime tanıtacağız?
Göster.
Bu balon
Kime tanıtacağız?
Ha?
Ağaç. Kime tanıtacağız?
Bilmiyorum, orada birisi var herhalde. Onu tanıtalım. Kim varsa orada. Belki çocuklar vardır. Başka çocuklar. Olabilir ha? <laughs>
Şaka mı
anlatma.
Ha?
yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
Hayır, şaka yapmıyorum. Orada çocuklar olabilir. Onlara tanıt diyorum. Neyle yapıyorsun köyünü?
Bayan.
Ne var? Göster oraya ama göster ne olduğunu.
Baba. Bayan.
Balon var. Bu ne? Bu ne?
Bu aç, aç, aç.
Ne ağacıydı bu?
Aa, huma, huma.
Hurma ağacı var. Başka ne var? Ben size vereyim burada. Makasımız var. Ne yapacağız makasla?
Stop.
Lazım olabilir değil mi?
Stop, stop.
Başka? Aa, bir tane. Bu kim?
Dede, bana da niye var bir anneanneyi var.
Dede mi? Evet, sana küçük ikizleri veriyorum sana. Göster küçük ikizlerini çocuklara.
Ben, ben de, ben de edeceğim niye?
Edizle Nil'i mi? O zaman Ediz'le Nil de var. O zaman onları da göster.
Bak bunlar, bak merak ettik.
Küçük Ediz'le Nil'imiz de var. Göster. Göster küçük Ediz'le Nil'i.
Yok bu ne? Ben ne istiyorum? Ben ne istiyorum? Bu da
Böyle kendimize kilim yaptık böyle.
bir de edici istiyorum.
Ediz mi? Nerede Ediz? Merhaba Ediz. Burada Ediz bebek var. Başka neler var?
Anneanne nerede?
Bak bu ne ağacı? Şu ne ağacıydı? Servi miydi?
Şuna. Evet.
Servi.
Bana anneanneyi var.
Bu?
Bana anneanneyi var. Anneanneyi.
Anneanneyi mi?
Evet.
Acaba anneanne nerede? Bir de anneannemiz var.
İstiyorum. Ben de. Ben.
Aa, bir de böyle sarı çiçekli ağaçlarımız var.
Ah, ben, ben de ben başka.
Nasıl kullanacağız peki bunları? Onu anlatalım mı? Şimdi böyle
Ama bunu bana çıkar.
tamam, böyle kart çıkartırsak kafası kopar.
Anne bana çıkar.
Kafası kopar.
Yok, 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 bu yok.
Kullanamazsın. Ben onu zor yapıştırdım çünkü. Kafası kopar, kullanamazsın. Çöpe gider ondan sonra.
Yok, yok, yok. Çıkart onu topa atmayacağım ben.
Kendin bilirsin. Çıkart o zaman. Burada böyle karton kestik. O kartonları bu çimenin üstüne böyle yapıştıracağız.
Yok sen çıkart, ben çıkartamıyorum.
O çimenin üstüne yapıştıracağız ki çimen ne olsun? Çimenin üstüne neleri koyacağız? Kartonun içine. Neleri koyacağız? Tanıtın. Ne koyacağız üstüne? Buradaki delikler ne için? Bunun üstündeki böyle delikler var ya bunlar. Ne için?
Kayıp.
Hmm, ağaçlar için. Hadi ağaçları yerleştirin bakalım. Deliklerden ağaçları yerleştirin. Nasıl yerleştiriyorsunuz?
Evet. Diğerlerini de yerleştirin.
Kafa.
Baksanıza burada çok güzel, çok güzel bir ağaç var. Onu da yerleştirebilirsiniz.
Bak kafasını taksam bak.
Ben diyorum ki bunlar pikniğe gitmiş olsunlar buraya.
Neden ben buraya kafasını takamıyorum?
Bak. Çünkü kafası kopmuş.
Bak çok, bak çok sıkı sıkı oldu.
Sıkışık oldu ama ağaçlar ormanda öyle sıkışık sıkışık duruyorlar, hatırla.
Evet, bak, ama bak bu vermiş.
Böyle yapalım. Bak oldu mu?
Anne makası ne yapacağız?
İyice içine koyarsan bak daha var burada ağaçlar.
Anne makası şunu keselim mi?
Neyi?
Hı.
Onu kesersen bozulur bebeğin. İyice hiç bir, bir işe yaramaz. Ben onu çöpe atarım o zaman. Ya da sen atarsın.
O zaman
Şimdi bu hurma ağacını nereye koyalım düşünelim. Ha, Ediz şimdi diğer ağaçları yerleştiriyor. Ben bunu buraya yapıştırayım mı Ediz? Çünkü silikonumuz var. Bakın silikonumuzla şuraya yapıştırabiliriz. Bunu çeker misin? Şu, şunu çekebilir misin oradan? Çünkü bu, bu işimize yaramıyor. Sen onu oradan çek. Buraya bundan koyalım. Ki buraya yapıştırabilelim. Bunu koy oraya bak. Şunu buradan çekelim. Bunu yapıştır bakalım buraya. Ha. Şöyle biraz daha bu tarafa çekin. Oldu mu? Ama orada daha delikler var.
anneanneciğim.
Yapıştırabilirsin. Şey koyabilirsin ağaç.
Efendim anneanne.
Bak ben sana ağaç vereyim.
Efendim anneanne. Efendim anneanne.
Başka ağaç da var Ediz.
Bak benim kafam koptu.
Ne oldu? Sokamadın mı? Buraya sok.
Benim.
Al bunu da. Bak burada delikler var daha.
Benim. Bu benim.
Ay silikonları her yere yapıştı.
Bu benim. Ay.
Bak şurada delikler var anneciğim. Neden?
Ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum.
Şimdi balonları yerleştirebilirsin.
Bunu istiyorum. Bunu istiyorum.
Baloncunun balonlarını.
Ben bana şunu ver. Anne bana şunu ver. Şunu, şunu.
Baloncunun balonlarını yerleştirebilirsin. Nereye istiyorsun yerleştirmek? Evet. Balonları yoksa ormana mı kaçmış?
Yok burada duruyor.
Duruyor mu?
Evet.
Başka ağacımız kalmadı. Ben diyorum ki buraya bir tane böyle şuradaki havuzumuz var.
Kardeşler.
Şurada havuzumuz var bakın. Şurada küçük bir havuzumuz var. O havuzumuzda şey yapalım. Ee, böyle bir nehir yapalım. Tamam mı? Taşlarla döşeyelim. Ortasına da boncuklar koyalım yapışsın. Nasıl fikir?
Bak oturdu ya. Bak oturdu ya.
Oturdular mı? Aa.
Anne yapma.
Bakın. Bu tarafa doğru çekebilir misin kendini?
Yapma anne.
Şöyle çekebilir misin kendini? Çok rüzgar geldi bana. Sen de böyle gel. Biraz yaklaş Nil.
Yaklaş. Şimdi şöyle düşündüm ben.
Dedim. Dedi ben başım. Evet dedim. Tak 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 anne.
Ee,
Tak tak ya. Şunu edeceğim. Şunu niye? Ben edeceğim mu?
elimizde mantarlar var. Mantarları yerleştirmek isteyen bakın mantarlarımıza.
Bunu ne? Bunu da bunu bunu
Ediz, Nil. Mantarlara bakın.
bunu bunu.
<laughs> Hadi onları yerleştirelim mi? Ne dersiniz? Bak bu halının üstüne böyle böyle kaldırınca halıyı arasına böyle geçirirsen telini mantarlar geçiyor biliyor musun anne? Dene. Dene göreceksin. Yaklaş buraya. Bak şimdi göstereceğim sana. Ama gösteremiyorum. Olmuyor. Ay. Heh, oldu bak. Bak. Bak.
Altına bakayım. Altına.
Altında. Altında teli var mantarın. Biz altına geçirdik böyle. Şimdi Ediz de geçirsin istediği bir yere mantarı. Nereye istiyorsun?
Anne ben neyi keserim ki?
Geçir. Dene, başka yere deneyebilirsin. Şöyle bir, heh, bak oldu, gördün mü? İttir, orada kıvır onu böyle. Kıvır, bastır. Bak oldu mu? Bir de küçücük var böyle minicik mantar. Onu da koy.
Anne! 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 Hadi ben sana istedim.
Oraya olmuyorsa başka yere dene anneciğim.
Anne ben şunu istiyorum.
Sana kozalak vereyim. Sen kozalak koy parkımıza.
İmdat! İmdat!
Ah. Şöyle dağıt kozalakları parka. Çocuklar belki oyun oynar o kozalaklarla. Olur mu? Ne dersin?
Yaptım.
Oldu mu?
O da anne.
Bravo. Bir tane daha kalmış mantar. Onu da şöyle orta bir yere mi koysan acaba? Bir düşün bakalım nereye koyabilirsin.
Bu yana.
Nereye düşündün? Oraya mı düşündün? Tamam.